Sulu köfte patates yemeği. Tenceremize sıvı yağ ekliyoruz ve küçük doğradığımız soğanlarımızı ekleyip kavuralım. Kavrulduktan sonra bir yemek kaşığı kadar salça ekleyip kavurmaya devam edelim. İçerisine karabiber ve pul biber baharatlarını ekleyelim. Küp küp doğradığımız patateslerimizi ekleyelim. Ve tekrardan karıştıralım. Yemeğimizin suyunu ekleyelim. Ve patateslerimiz kaynadıktan sonra içerisine küçük küçük kuşbaşı et görünümünde köftelerimizi ekleyebiliriz. Bu şekilde yarım saat 40 dakika kadar pişirmeye bırakalım. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.